Hatta o kadar hassas ki bu nokta. Bir bahçeniz var komşunuzun evinin yanında. Gideceksiniz fındığı toplamaya. Var değil mi hep böyle, biz Karadeniz'de çok var bu. Başkasının evinin yanında bahçemiz var. Ne yapmamız lazım? Önce o kişiden izin alacaksın. Ev sahibine, hane sahibine diyeceksin. Yarın gelip senin evinin yanındaki bahçemi toplayacağım. Eğer izin almadan kendi meyveni, kendi bahçeni hasat etmeye gidiyorsan ve komşunun bundan haberi yoksa sen haram bir iş yapıyorsun demektir. Çünkü o kişinin evi var orada, özel hanesi var. Sen oraya geldiğinde onun gizli bir haline muttali olabilirsin. Önceden haber vermek zorundasın. Öyle Müslümanım demek kolay değil. Müslümanım demek bir görev, bir sorumluluk gerektirir. Rabbim hakiki Müslümanlardan eylesin.